Arkadaşlar bugün farklı bir video çektik. Hoş geldiniz. Arkadaşlar yaslarını şıplamadan, mutlamadan keyifle izleyin.
Hepinize merhaba sevgili seyirciler. Görüşmeyeli nasılsınız? Umarız iyisinizdir. Siz de bizim gibi odanızı toplamıyorsanız bu oyun bence tam size göre. Çok güzel bir oyun bulduk. Evi temizleyeceğiniz, toplayacağınız, çöpleri dışarı çıkartacağınız, görevler yapabileceğiniz muhteşem bir oyun sizleri bekliyor. Hazırsanız hemen geçelim. Buyurun bakalım.
Ee, burası şimdi ne yapacağız?
Biraz ses verelim.
Hiç bilmiyorum.
Şimdi ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Pencereler diyor.
Bakalım. Oo, bunlar biraz pahalıymış. Bir geri gel bakalım. Bir geri gel bakalım. Bu neresi? Buraya yeni bir görev mi aldın sen?
Ee, ya ben buradaki e, bütün şeyleri değiştirdim galiba. Ben e, bütün ben bütün şeyleri sattım.
Ha, şu duvarda bir şey var. Hepsini sattın mı?
Evet.
Niye?
<laughs>
Kaldığımız yerden şey yapsaydık, görevi tamamlasaydık. Ve size görevler veriyor. Ee, ev temizliyorsunuz bu şekilde. Ee, görevlerde salonu sil, salonu temizle, camları sil, camları temizle şeklinde görevler devam ediyor. Bu şekilde görevlerimiz var. Bakalım e, yeni bir görev alıp onu yapmamız gerekecek galiba.
Ya ya çıkamıyoruz ki.
Bence buradan çıkalım. O zaman komple çıkalım. Ana menüye dönelim.
Hmm.
Biz en son kaldığımız bir görev var mıydı acaba bizim? Bir bakayım mı?
Dur hatırladım. Ay yok burası değil.
Hı.
Oyna. Dur dur dur.
Şimdi
Bak, e, tablet. Yok.
yok, bunlar değil.
Ha ha.
Heh, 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 tamam, aç bakalım en son kaldığımız.
E,
Soysal Doğanoğlu bizim için bir işi vardı, görevi vardı.
ödül.
Onunla on bir bin dolara anlaşmıştık. Görevin çoğunu da tamamlamıştık. Ufak bir tarafı kaldı. Ne kalmış şimdi? Bir bak bakalım görevlere.
Ya baba bunu hiç yapamadım.
Ha, buraya tadilat mı yapacaktık? Bir saniye bakayım. Ne diyor burada görevlerde? Biraz kaplama gerekli.
Biraz kaplama lazım.
Şimdi yan taraftan kaplama alalım. Şurada otuz beşe kaplama var.
Hayır.
Niye bunu yapamıyor muyum? Bunu yaparım. Şu şekilde kaplarım işte ben burayı.
Ama farklı farklı.
Niye? Burayı da kaplarım.
Hayır bak. Şamon Bey alanda kullan karışık.
Ha, öyle mi?
Bak karışık diyor.
Bakalım. Ha, ama sen buralara farklı koymuşsun o yüzden. Şöyle yapalım.
E farklı koymamış gerek.
Niye?
Karışık diyor.
Hayır, sen karışık koymuşsun diyor ki karışık yapma diyor. Öyle mi diyor acaba?
Ha.
Ne diyor şimdi buraya? Bir saniye bir bakalım. Belirtilen alanda kaplamaları kullan. Ka- karışık kullan. Farklı farklı kaplama mı al diyor acaba?
Evet.
Tamam, öyle yapalım o zaman. Bir tane de bundan alalım. O zaman şuraya ondan yapalım.
Ama olmuyor ki.
Niye? Sen denedin mi?
Evet.
Bir tane de şurada farklı bir kaplama var. Bir de ondan alıp yapalım.
Tamam, buraya da bunu yaptım. Buraya da şundan alayım. Buraya da bunu yapayım. Bakayım olacak mı?
Bak hala olmadı.
Hala olmadı, evet. Belirtilen alanda kaplamaları kullan. Acaba burada karışık kaplama diye bir şey mi var acaba? Yönlü, zarif, gökar, aydınlatma taşı, illüzyon, iber, havalı falan filan. Yok, öyle bir şey değilmiş. Nasıl bir şeymiş acaba?
Anlamadım ki.
Ben de anlamadım. Kaplamaya başlamak için tıkla diyor. Ha, geri aldık şu anda. Ha, tebrikler diyor. Allah Allah.
Kazandı.
Bir şey kazandık ama anlamadım ne olduğunu.
Ne, ne yaptık?
Evet. Belirtilen alanda kaplamaları kullan diyor.
Ya tamam tamam ya.
Tamam, kaplama kullanacağız da. Ama nasıl kaplama kullanacağız?
Dört ka- tane kaplama al.
Karışık. Burada acaba ha bak şurada kilidini açman gerekiyor.
Ha.
Ha tamam, kilidini açtık. Şimdi bu şekilde kaplayabiliriz. Evet, burayı da kapladık. Şimdi burayı da kapladık.
Böyle kap. Ben oynayabilir miyim?
Tabii ki şimdi burayı da kapladık. Öbür göreve geçelim. Bütün görevleri tamamladığımızda bu hanımefendiden on bir bin dolar para alacağız.
Şalon parçaları değiştir.
Salonda belirtilen parçaları değiştir.
Ha.
Belirtilen parça böyle yanıp yanıp sönüyor.
Aa dur. Bak.
Evet, onu değiştir bakalım. Onu söktük şimdi oradan. Bak orada ne var?
Ha.
Parçayı değiştir diyor. Şimdi buradan herhalde bir tane şey seçeceksin.
Nasıl? Çoklu çatı alma. Al. Çoklu çatı al. Ne alaka?
Yok, o başka. Bak, parçayı değiştirmek için tıkla diyor.
Dur.
Şimdi bir, bir bakayım mı? Bak şurada tesisat diyor yan tarafta. Görüyor musun? Bak bunu al demiş.
Ha.
Tamam mı? Evet, değiştirmek istediğimize eminiz.
Aa dur baba.
Şu anda tamam bak şu anda ben sana göstereyim. Şu anda bunları bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi fişleri bağlıyoruz. Aynı zamanda da tesisat yapıyoruz. Şimdi bunları sıkıyoruz. Sıktık bunların hepsini. Ve şu anda bunlar halloldu. Bunu da yerine taktık mı bu parça değişmiş oldu. Şimdi vidalarını sıkalım. Vidalarını da sıktık. Evet. Ne oldu şimdi? Ankastre lavabo baykuş bulaşık makinesi. Satın al. Ankastre lavabo. Ankastre lavabo neresi oluyordu?
Ee, şey ya. Bana verir misin baba?
Tabii ki ankastre lavabo. Bir bul bakalım şeyde, şeyde mi acaba?
Ee, ben bulabilirim.
Şunu bir kaldırsak mı yerinden ya Eymen? Şuraya koyalım da şunu. Kalabalık yapmasın.
Ben biliyorum.
Bak bakalım, lavabo varmış, bulaşık makinesi, bir de ankastre lavabo.
Ay neyse.
Bunların hepsi.
Koy. Koy abi.
Heh. Bir bak bakalım nerede yanıp yanıp sönen bir şey var mı?
Aa, bakayım.
Bak burada yok, bulaşık makinesiyle ilgili bir şey demiş ama ne demiş?
Ha. Ne demiş?
Ne demiş? Bir bak görevde ne var?
Ay. E,
Görevde ne var görevde?
e, şalon. Ay. Şalon nasıl?
Sat, satın al. Ankastre lavabo. Önce satın alman lazım herhalde. Bir çık bakalım buradan.
Ha.
Nerede satılıyormuş bunlar ya?
Kapatalım. Ha.
Kapat.
Yanlış hatırlıyor.
Bir bak bakalım.
Aa dur. Bir şey.
Yok. Orada bir şey yok.
Şu anda. Aa dur. E, al. Şatın alma. Burada kloset çıkmıyor mu?
Ver bakayım. Ver bakayım.
Ha kapılar yok. Kapılara gideceğiz.
Şimdi bir bakalım ne diyor, ne demek istemiş bize. Birazcık dolaşalım şöyle. Şurada bir şey var mı? Yok. Bulaşık makinesi satın al. Şöyle gidip şey yaptığımızda acaba mesela bulaşık makinesini şuradan taşımak için aldığımızda ne diyor? Sola çevir, sağa çevir.
Çizgiye şuralar ça ça çevir.
Yok. Şimdi bunda satın alma yok. Çoklu satın al deyince ne oluyor? Bir şey olmuyor. Şuradan bir çıkalım şöyle. Ankastre lavabo. Buraya ankastre lavabo almamız lazım herhalde ya. Şurada ne var? Hayır. Ofise geri dönmeyelim. Şuraya bir bakalım. Açmak için.
Orası yatak odası.
Evet, yatak odası. Ne yapacağız şimdi? Bize bir şey göstermesi lazım.
E baba ge e, gelir misin?
Yol göstermesi lazım. Ulu paspas.
Aa dur, şatılık şey. Şu diyor.
Yok ama bununla tespit edip satıyorsun da. Şey yapmıyorsun bununla. Mağazaya gidelim.
Aa.
Ha bak. Gördün mü? Mağazadan alınıyormuş. iki bin dört yüze bunu aldık. Nereye koyalım? Ah, şuraya.
Dur, taş mı oldu?
Müsait değil mi dedi, ben mi yanlış gördüm?
Yok yok, taş oldu bu.
Yok canım. Tamam. Şimdi mağazadan ah, bulaşık makinesi alalım. O iki bin beş yüze de bulaşık makinesi aldık.
Ama da pahalıya mal oluyor değil mi?
Aynen, tamam, bunu da buraya koyduk. Başka ne var? Heh, çöpçü. Bir tane de çöpçü aldık.
<laughs>
Abi çöpçüyü nereye koyacağız? Şuraya mı?
Buraya.
Yok. Orada yer yok. Şuraya koysak.
Evet, kapının bence iyi.
Bence değil. Tamam, bu seviyeyi de atladık. Bakalım para kazanabilecek miyiz buradan?
Oo.
<laughs> Evet, iş tamamlandı.
Oo.
Emekli maaşın düşük ama böyle bir işle ödüllendirilmelisin diyor. on bir bin dolar hanımefendiden para kazanmış olduk. Devam ediyoruz. Anlık.
Aa bak.
Transfer alabilirsin. Alalım. Bakalım.
Ağlayamıyor.
Ee, şimdi siparişi tamam, şey aldık, ödül aldık.
Ay ya ofiste ne yapacağız?
Ya biz bu kendi ofisinizi de düzenleyebilirsiniz. Ev yapıp kendiniz evde satabilirsiniz. Bakalım başka görev var mı? Şurada. Görevlere nereden bakıyorduk? Tabletten mi bakıyorduk? Ha, posta kutusu, evlerim diyor.
Evet.
Bak burası bizim evimiz. Daha hiçbir şey yapmamışız. otuz dokuz bine satabiliyormuşuz burayı. Başka bir şey daha alalım. Başka bir iş daha alalım. Tüy torbaları ve diğer ikramlar. Bir arkadaşımın kendisine bakmam gerekiyor. Her şey iyi gibi. Evet, yedi bin beş yüze bir teklif var. Alalım mı?
Alalım bence.
Tamam. Hale Aksi hanımefendiden yedi bin beş yüz dolarlık bir iş teklifimiz var. Gidelim temizleyelim. Bakalım ne diyor? Ha, hayvanların tüylerini falan filan vesaire herhalde temizleyecekmişiz. Yardıma ihtiyacı varmış. Temizlik bizim işimiz. Buradaki tahmini giderimiz bin dolarmış. Görevlerde ne varmış? Çöpü dışarı al, seçili parçaları sat, seçili parçaları ayarla, pencereleri temizle, kiri temizle, mikrodalga, fırın ve gratel satın alacakmışız. Hemen kabul ettik. Hemen başlayalım. Buyurunuz bakalım.
Yok.
Yok, şimdi önce göreve bak bakalım. Önce çöpü dışarı al diyor.
Çöpün, çöpünü dışarı al.
Hemen çöpü dışarı alalım.
Çöp.
On çöp mü? Bana pek çöp gibi gelmedi. Çöp müymüş?
Evet, şunu da düzeltmemiz lazım.
Oo, o zaman onu da düzelt. O, onu düzelt, en sona bırak sen. Her taraf kirli görüyorsunuz. Çok kirli. Her tarafta çöp var. Lütfen hem çevremize çöp atmıyoruz, hem odamızı, evimizi derli toplu temiz tutuyoruz.
Aa var.
Özellikle odamızı. Değil mi Eymen?
Evet.
Evet, özellikle odamızı. Şimdi çöpleri toparlıyoruz öncelikle.
Aa yok.
O çöp değilmiş. Onu sonradan yerine yerleştireceksin herhalde. Bunlar çöp ama gördüğün gibi. Çöpleri hızlı hızlı toplayabilirsin.
Aa.
E onu şu anda sana sat dememiş. Yani kadının e, bir şeyini satamazsın kafana göre. Ama çöpleri toparlaman gerekiyor. Daha sonrasında ortalığı temizleyeceksin. Onu da aldık. Burada bir şey yok. Orada bir şey var. Onu da aldık. Evet, devam et.
Oo yirmi beş tane.
Devam et. Yerlerde başka çöp var mı? Şuralarda her yerde çöp var. Kıl var, yün var, tüy var, çöp var. Evet, al topla bakalım.
Oo çöp yığın.
Çöp yığını aynen.
Ee,
Yani bayağı da pis bir evmiş ya.
e, hayvanlar hep ne yapmış eve?
Aynen. Aynen, hayvanlar hep eve ne yapmışsa bir bak bakalım yerdeki diğer çöpleri. Of.
Oo.
Aslında bu iş için yedi bin beş yüz bana biraz şu anda az gibi geldi. Çok fazla çöp varmış evde ya.
Evet ya. Ya böyle ya Allah aşkına.
Evet.
Ay <laughs> ya çöpü alayım derken şeyi aldım.
Çöpü al. Yerde de çöp var. Her yerde çöp var. Her yerde çöp var. Yani yedi bin beş yüz azmış. Keşke pazarlık yapsaydık.
Evet.
Evler satın alabiliyorsunuz. Kendi evinizi yapıp satabiliyorsunuz. Satılığa çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde görevleri tamamlayabiliyorsunuz. Bazı şeyleri biraz görmek zor oluyor. Bazen çok ufak tefek yerlere bir kir ya da pislik çöp bırakıyor. Onları toparlamanız gerekiyor. Ve şu anda yirmi beş tane çöp var. Biz yirmi bir tanesini topladık.
yirmi iki o.
yirmi iki. Burada da bir tane varmış. Her yerde yirmi üç. İki tane daha çöp bulmamız lazım.
Ya ne kim ya?
İki tane daha çöp bulmamız lazım.
Ya bir de takılıyor, takılıyor.
Tamam, sandalyeyi mi düzelteceksin?
Evet, takılıyorum çünkü.
Tamam. Sandalyeyi de düzelt. Bak o ters oldu. Onu demek ki şeyin başına. Heh.
Bak, düzeltme var.
Tamam. Biraz kaldır ekranı da görelim etrafta ne var ya. Bu şekilde çevirebiliyorsunuz sandalyeyi falan. Heh.
Ah.
Tamam. Yani bu oyun belki bizim için de iyi olur. Ee, bir evin derlenip toparlanırken nasıl, ne kadar zor olduğunu hepimiz için belki iyi olur. En azından görmüş oluruz. İki tane daha çöp bulman lazım. Bence onları bul. Onlarla uğraş. Biraz şöyle bir kaldır bak etrafta ne var ne yok. Çöpleri bul. Şu an onlarla uğraşma. Bak bir tane buzdolabının üstünde vardı sanki.
Aa. Dur bakayım.
Sanki üstünde. Üstünde.
Ha.
Evet.
Örümcek diyor.
Bir tane daha kaldı.
Hani örümcek nerede?
Bir saniye bakayım. Bir tane daha çöp kaldı.
Aa. Şurada. Camın önünde olabilir mi?
Evet, olabilir. Son bir tane çöpü de bulduk. Dur öbür göreve bir bakayım. Seçili parçaları sat diyor. Bir tane fiyat tabancanız var. Şöyle bakıyorsunuz. Bakın burada mesela tam arkada mı ya?
Aa.
Ha şeyde öbür tarafta, bir saniye.
Hayır. Ha.
Tamam, şimdi bu parçaya bir satmak için tıklıyoruz.
Neyse.
Şu an onu sattık. Seçili parçaları ayarla diyor. Bakalım nerede? Şurada bir seçili parça varmış. Bunu bir ayarlayalım hemen.
Baba ya ben yapabilir miyim?
Tabii ki yapabilirsin. Ayarladık. Buyurunuz, devam ediniz.
Eh. Keçili parçalar.
Seçili parçayı ayarladık.
Daha neler?
Evet.
Aa, bak düşmüş bu.
Evet. Sandalyeleri ayarlayalım.
Ee, nereye koyalım?
Düşen düştüğü yere koyarsan daha iyi olur bence, kapı girişine.
Ay.
Şey, oraya değil.
Ay.
Oraya da değil.
Oo.
Şöyle düştüğü yere koy.
<laughs>
Orası da değil. Bak şu duvarın dibine düşmüşler değil mi? İkisini de oraya yerleştirebilirsin bence.
Evet.
Evet. Onu bir, biraz ayarlaman lazım. Heh.
Ha.
Tamam. Şimdi bu görev de bitti.
Salon pencere temizle ha.
Bir bak bakalım. Salon pencerelerini temizle. Şimdi pencere cam temizleme işimiz var. Bu şekilde elinizle şıp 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 diye temizliyorsunuz. Temizle, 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 temizle. Evet. Aa, cincik gibi oldu. Onu da temizle. Temizle, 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 temizle. Evet, güzel temizle. Nasıl cam temiz, temizlemek zor değil mi?
Evet.
Ya, evet.
Evet, bir seviye daha atladık galiba. Başka ne görevimiz varmış? Bir bak bakalım.
Ee, salon pen.
Daha bir pencere daha var.
Ha.
Orayı da temizle. Temizle, temizle, temizle. Güzel temizle. Evet ve temizledik. Pırıl pırıl oldu. Öbür göreve geç.
Salon pen. Ha, bir tane kaldı.
Öbür göreve geç.
Ha, bak. Burada da var.
Ha, burası salon, burası banyo ya.
E, olsun. Gene var.
Olsun, tamam. Camı temizle canım. Evet, bu da tertemiz oldu. Başka? O paspası aldık elimize.
Ha.
Şimdi paspas zamanı. Temizle bakalım. Güzel temizle.
Ben bir sürü şey gördüm.
Hiç kir kalmasın ortalıkta. Tamam mı?
Ben bir sürü şey gördüm ki.
Bir sürü şey. Zaten dokuz tane temizlememiz gereken yer varmış.
Ama zaten e, ama bayağı zaten gördüm ya.
Şu anda biz dört tane bulduk. Yerde var. Gördüm. Belki üst katta da bir şeyler olabilir. Burada bak şeyde var.
E,
Dibinde var şuranın bak.
ha.
Bak aşağıda var. Şimdi geri kalanları bulman gerekecek.
Aa.
Bir git bakalım şöyle.
Aa.
Evet, burada bir tane daha varmış.
Bak siyah siyah.
Evet, siyah siyah hayvanlar her tarafı pislemişler. Sağa sola bak bakalım.
Yani hayvanlar da maşallah.
Evet, bir yukarı kata çık bakalım. Aşağıda gerçi bir şey daha vardı. Kapı daha vardı.
Oo.
Yukarı katta ne varmış? Burada var mı temizlenecek bir yer?
Yok yok ya.
Kapılardan içeri girip bakabilirdim. Şu kapıdan, ha bak burada var bir tane.
Aa.
Gördün mü? Dikkatli bakmak gerekiyor. Dikkatli bakmadığınızda kaçırabiliyorsunuz. Var mı orada temizlenecek bir yer?
Aa. Ha, yok.
Yok, tamam.
Düşmüyor.
Dışarı çık.
Ha.
Bir bakayım. Dur bir bakayım.
Dur ya.
Dur dur bir saniye.
Tamam.
Bak. Şöyle arada bir yukarılara bakmanız gerekiyor.
Bir tane kaldı be.
Şöyle. Yoksa göremiyorsunuz bazen. Şurada kenarda mı? Şöyle kenarda mı? Şuralarda mı? Var mı kenarda bir şey? Şöyle bir bakmanız gerekiyor. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz.
Aa, bulamıyoruz.
Acaba sonuncusu da burada mı? Buralarda bir yerde mi acaba sonuncusu da?
Ya bir ipucu bile vermiyor.
Bir ipucu bile vermiyor. Vermez tabii. Niye versin? Şurada mı acaba? Salonda diyor ya.
Şu.
Demek ki sonuncusu da buralarda bir yerlerde olması.
Aa.
Aa, aa işte. Masanın altındaymış sonuncusu da. Bu da bitti. Satın al mikrodalga fırın ve gratel satın alacakmışız. Şuradan mağazadan mikrodalga fırınımızı aldık. bin iki yüz elliymiş mikrodalga fırını.
Ya oraya ya koyma. Şu köşeye koyacağım.
Oraya ya kendisi yerleştirecek. Şu anda yedi bin beş yüz dolarımızı da tekrar kazanmış olduk. Ee, bir transfer daha alabilirmişiz. Alalım transferimizi de.
Alabilir miyim?
Evet. E, oyunumuz bu şekildeydi şimdilik bu bölümümüzde. Size nasıl bir oyun olduğunu göstermiş olduk. Bu şekilde görevleri alıyorsunuz, evi temizliyorsunuz, çöpleri çıkartıyorsunuz.
Ee, boya badana yaptığınız bölümler oluyor. Parke döşediğiniz bölümler oluyor. Duvara işte taşlar döşediğiniz bölümler oluyor. Gerçekten işte elektrik bağlantısı yaptığınız bölümler oluyor. Bizim çok hoşumuza gitti. Size de oynamanızı tavsiye ediyoruz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir şey söylemek ister misin?
Evet.
Neymiş?
Çok iyi. Bakın görüşürüz.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.